Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, şurada gördüğünüz şeylere gideceğiz. Ee, neden ona moto şey motocross yarışmalarının düzenlendiği yer. Ee, Edirne'de yaşayanlar biliyordur buraları. Şimdi oraya gideceğiz. Bir ben parkuru ben de <laughs> yapmayı deneyeceğim. Yani olur inşallah. İyi bir video olacak. Ee, şuraları da buraları da anı <laughs> Musa Bey işte buraları. Scooter'a yazık oldu yani. Neyse. Şimdi şuralara gidelim. Anne, anne. Gel. Gidelim şuralara. Lan hızlı ol. Lan. Heh. Heh. Evet şimdi arkadaşlar burada yerimiz. Ee, e, buralara gideceğiz işte. Şu an, şu an gidiyoruz. Evet şimdi e, gidiyoruz. Ee, hemen hızlı hızlı. Anne benimle koşsana. Ama dur. Tamam tamam ya da koşma. Sana şimdi işkence olur.
Git git gidebilirsin. Ben geliyorum.
Tamam.
Aşağıda görüşürüz Esat, git.
Evet. Evet şimdi gideceğiz. Ee, çok az kaldı. Ben hemen gideyim. Hop. Evet. E, geldik. E, şimdi şu parkura gidelim. Nasıl gidiliyor onu tam bilmiyorum. Şuradan taşlık yoldan maalesef gitmek zorundayız. Çünkü oradan geçiş yok. Ya da dur. Şuraya bağlantı. Bir saniye arkadaşlar. Şuraya gitmemiz lazım. Anne gel. Aha. Ay. Ee, evet şuraya gitmemiz lazım. Çünkü kapalı olduğu için. Evet, buralar böyle.
Fazlasıyla köpek var orada. Bak. Köpekler var.
Evet arkadaşlar şimdi geldik, parkuru yapacağım. Bu ne lan? Ee, şuradan çıkayım. Parkuru anam. Hmm.
Evet, biraz suluymuş. Şöyle çıkacağız. Evet, şöyle şuradan. Evet arkadaşlar, burası Musabeyli'nin korusunda içinde parkura geldik sonunda. Burada motocross yarışmaları yapıldı. İşte burada görüyorsunuz, burada böyle dimdik bir yokuş var. Böyle bir yokuş var. Sonra böyle bak şurada arkadaşlar şey gibi e, kasis gibi böyle şeyler bir şeyler, ben de anlamadım. Böyle bir şeyler var. Böyle böyle işte alan bayağı korkutucu gözüküyor. Yani buradan acaba yani scooter'la tabii yapılmaz ama şuradan mesela inilir. Hatta göstereyim. Şöyle iniyoruz. Allah! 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 Evet, gördüğünüz gibi bayağı iz çıkardı. Şöyle böyle bayağı iz oldu. Burada gitmiyor. Bayağı kum var burada. Böyle bayağı kum birikintisi var yani resmen. Taşlar var zaten, geçsem benimki kırılır herhalde. Yani scooter'a da yazık olmasın diye parkuru da yapmıyorum. Yani scooter'a yazık olur çünkü bayağı taş var burada. Ya motosiklet olsaydı yapardım da çok zor. Yani evet, çok zor. Bir yarışmacı olması lazım. Evet, bunu tutturalım. Evet. Böyle. Burada böyle. Burada villalar var. Böyle villa mı ne yapılıyor böyle? Villa galiba. Tam bilmiyorum ama konteynermiş, konteynerler var. Sonra burada otobanda hep görmüşsünüzdür. Şöyle bir şeyler var, tabelalar bak, onlardan koymuşlar. Bir de beyazı var ama kırmızı ve beyaz. Motosikletçiler için herhalde bir işaret gibi bir şey. Böyle. Buradan geçilmiyor sanırım. Burası zaten taş şuradan. Bir düşseler kafaları yarılır yani. Hani. Bir yarışma anını görseydiniz. Şuralara bak. Çitlerin arkası tıklım tıklımdı. Bayağı doluydu. Çok doluydu. Bayağı polisler, kim bir halk falan. Bütün halk buradaydı yani diyebilirim. O zaman da bayağı çekişmeli bir yarışmaydı. Bayağı böyle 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 değişik böyle şeyler yapıyorlardı ama çok iyiydi yarışmacılar. Böyle buraları da görmüş oldunuz. Böyle. Bence iyi bir yere. Hava da iyi. Hava güneşli, on beş derece.
Bence yani burada çok iyi bir yer şu an. Çok güzel, güneşli, çok güzel. Hatta kısacası kısaca şöyle bir göstereyim. Tamam, yoklar kimse. Bismillah. Bir dakika, gitmedi. Görüyorsunuz benim kaldı. Böyle yani benimki gitmiyor işte. Takılı kaldı. Böyle. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.